Hak mücadelesinde farklı bir alan açtı. Edirne'den Kars'a translara ulaştı. İhtiyaç sahibi ve yardım sunan LGBT'leri bir araya getirdi. İstanbul'da yaşlı, hasta ve zor durumda kalmış translar için açılan trans misafirhanesini daha görünür kılmak için çalıştı. Misafirhanenin ihtiyacı olan yardımları toplamak adına uğraş vermekte. Öykü Ay'a bugün burada nefret suçlarıyla mücadele onur ödülünü vermekten mutluluk duyuyoruz. Nefrete inat, yaşasın hayat diyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Öykü Ay. Biz her zaman ne dedik? Rabbim bir kapıyı kapatıp bin kapı açar bizlere. Biz hepimiz LGBT bireyleri olarak dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu artık öğrendik. Bütün Öykü Ay Meleklerine teşekkür ediyorum. Bütün Öykü Ay Melekleri adına bu ödülü alacağız. Buse arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Rabbim sağlık verdiği süre içerisinde, gücüm olduğu süre içerisinde sürekli bu hareketin içerisinde olacağıma söz veriyorum. Ben bir LGBT bireyi olarak sizleri seviyorum ya. Bu kadar. Ne diyeyim? Ben bu ödülü bütün arkadaşlarım adına alıyorum. Ben hiçbir şeyim ama bütün arkadaşlarım siz çok şeysiniz. Siz başardınız, ben değil. Hepimiz insanız. İnsan olma mücadelesi vermemiz çok acı bir şey ama maalesef ki bunun mücadelesini veriyoruz. Rabbim insanlığımdan ödün verdiğim gün canımı alsın lütfen.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.